Merhaba, ben Profesör Doktor Mehmet Akif Öztürk. İç hastalıkları ve medikal onkoloji uzmanı olarak Şişli Memorial Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere prostat kanseri ile ilgili kısa bir bilgilendirme videosu hazırlamayı planladık. Prostat kanseri bilindiği gibi erkeklerde en sık görülen kanserlerden bir tanesi. Ee, ve ortalama tanı yaşı çoğunlukla ileridir. Yani altmışlı yetmişli yaşlardan sonra hastalar tanı almaktadır. Prostat kanseri küçük bir hasta grubunda altmış yaşından önce ellili ya da kırklı yaşlarda da görülebilir. Dolayısıyla e, işeme problemi olan, işeme problemi, idrarda kanama, idrar yanması, idrar yapmaya güç, yapmada güçlük gibi sorunları olan erkeklerin genç yaşta olsa bile mutlaka e, bir üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi önemlidir. Çünkü hangi hastanın ya da hangi sağlıklı bireyin kaç yaşında bu hastalığa yakalanacağını tahmin etmek önden çok mümkün görünmemekte. Burada e, tanı alan hastaların ya da şüphelenilen hastaların mutlaka üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi son derece önem arz etmektedir. Prostat kanseri çoğunlukla erken evrede tanı alan bir hasta, bir hastalık grubu. Erken evre tanı e, alan hastaların bir kısmı uygulanan tedaviler neticesinde ilerleyen yıllarda ilerlemiş hastalığa transforme olabilmektedir. Yine hastaların küçük bir grubu ilerlemiş ya da metastatik aşamada da tanı alabilmektedir. Prostat kanserinin tedavisinde medikal onkologların rolü hastalığın çok erken aşamasından sonraki evrelerindedir. Bugün itibariyle prostat kanserinin biyolojisinde artan bilgilerimiz bu hastalığın tedavisinde daha önceden kullandığımız hormonal tedaviler dışında kemoterapiler, çeşitli akıllı ilaçlar, çeşitli nükleer tıp yöntemleri ya da atom tedavileri olarak adlandırılabilecek tedavi yöntemleri gibi farklı seçenekleri bize kullanma imkanı sunmaktadır. Kabaca metastazı olmuş, yani evre dört aşamaya gelmiş bir prostat kanserine yaklaşımı özetlemek gerekirse hastalarımızı daha önce tanısı var mıydı ya da bu tanı yeni mi konuldu şeklinde iki ana gruba ayırmak durumundayız. Yine metastaz miktarına ya da metastaz hacmine göre düşük hacimli metastazı olanlar ya da yüksek hacimli metastazı olanlar şeklinde bir başka iki alt gruba da ayırmak durumundayız. Dolayısıyla kabaca hastaları dört alt biyolojik gruba e, ayırmış olduk. Yeni tanı alan ve yüksek volümlü metastazı olan hastalarda öncelikle kemoterapiyi tercih etmek durumundayız. Diğer gruplardaki hastalarda ise kemoterapi dışındaki yeni nesil androjen aks inhibitörü olarak adlandırılan akıllı ilaçları kullanma şansımız var.
Prostat kanseri tedavisi sürdürülürken medikal onkolog tarafından mutlaka hastaların radyasyon onkoloğu ve ürolog tarafından da değerlendirilmesi çok önemli. Çünkü bu hastaların eş zamanlı işeme problemleri olabilir ya da radyoterapi ihtiyacı olan çeşitli metastatik bölgeleri olabilir. Dolayısıyla hastaların mutlaka multidisipliner bir ortamda ve tecrübeli bir ekip tarafından izlenmesi ve tedavisinin sürdürülmesi elzemdir. Kemoterapi ya da akıllı ilaç kullanmış ancak hastalığı ilerlemiş hastalarda son yıllarda ortaya çıkan bilgi bir nükleer tıp yöntemi olan lütesyum tedavisinin yararlı olabileceği şeklindedir. Dolayısıyla daha önceleri tiroid kanserine özgü olan bu atom tedavisi diyebileceğimiz tedavi yöntemi artık prostat kanseri hastalarının da bir grubu için son derece önemli, şifa edici ya da hastalığı ciddi anlamda geriletici bir etki sahibi olabilir. Prostat kanseri hastalarında yine dikkat çekmek gereken noktalardan bir tanesi de hastaların yüzde on ila yirmisinde D N A tamir hasarına neden olan bir genetik değişiklik ya da genetik bozukluğun olabileceği şeklinde. Dolayısıyla metastatik bütün hastalarda biz meme kanseri, yumurtalık kanseri hastalarında yaptığımız genetik bozukluk taramasını yapmak durumundayız. Bunun ne önemi var diye soracak olursanız, genetik bozukluğu olan, D N A tamir defekti olan hasta grubunda bu hastalarda işe yarayabilecek özel bir akıllı ilaç grubundan bahsetmek mümkün. İsmi PARP inhibitörü olan. Dolayısıyla bugün itibariyle prostat kanseri, ilerlemiş prostat kanserinin tedavisinde kemoterapi, akıllı ilaçlar dışında yeni olarak atom tedavileri, lütesyum tedavileri ya da PARP inhibitörü gibi yöntemleri kullanmak da mümkün. Bu tedavilerin hangi sırayla ve kime nasıl uygulanacağı tabii ki multidisipliner bir ortamda ve öncelikle de medikal onkoloğun karar vereceği bir ortamda gerçekleştirilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.